Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bu bölümde evinizin içinde üç yüz altmış derece hareket kabiliyeti olan, gece görüş ve interkom özellikli bir güvenlik kamerası Ranger Pro veya evin dışında kullanabileceğiniz gece görüş, pasif I R ve daha birçok özelliği olan looc güvenlik kameralarından bahsedeceğim. Özellikleri ve detaylarını geçmeden önce ilk önce bir gelin bir kutu içeriklerine bakalım. Ranger Pro'yu açtığımızda koruyuculu süngerin içerisinden kameranın kendisi çıkıyor. Devamında hızlı başlatma kılavuzu. Kamerayı eğer duvara monte edecekseniz bunun için aparatı ve vidaları da eklenmiş. Sonrasında micro U S B kablosu ve adaptörü çıkıyor. Şimdi de gelin Looc'un kutusuna bakalım. Bu kameranın kutusunu açtığımızda da yine direkt karşımıza kameranın kendisi çıkıyor. Ardından yine dokümantasyon ve montaj için kullanabileceğiniz vida takımı ile aparatları çıkıyor. Devam ettiğimizde güç adaptörü, kamerayı bağlayıp montajlayabileceğiniz tabanı ve kameranın kablolarını düzenleyebileceğiniz parçaları çıkıyor. Bu kameraların yapılarına baktığımızda Ranger Pro modeli ev içi kapalı mekanda kullanıma müsait. Looc modeli ise aslen açık havada kullanıma uygun bir model ama tabii ki de kapalı mekanda da kullanabilirsiniz. İki kameranın da birbirleriyle ortak birçok özelliği var. Sadece birkaç noktada ayrışıyorlar. O yüzden bu ikiliyi aynı videoda incelemek istedim. Şimdi özelliklerine geçmeden önce gelin bir kameraların dış özelliklerine bakalım. İlk olarak Ranger Pro'ya baktığımızda ön tarafta kamera lensi ve mikrofonu, arka tarafa baktığımızda hoparlörü, S D kart girişi, kablolu bir bağlantı için girişi ve sıfırlama tuşu bulunuyor. Looc modeline baktığımızda ise ön tarafta kamera, mikrofon, pasif I R dedektörü ve güçlü L E D ışığı bulunuyor. Alt tarafta hoparlörü ve üst tarafta izole edilmiş kapağın içerisinde sıfırlama tuşu ve S D kart girişi bulunuyor. Ranger Pro'nun kablosu kamera ile bütünleşik değil. Bundan dolayı eğer içerisinden çıkan kablosu kısa gelirse daha uzun bir kablo alarak kendinizi o şekilde kullanabilirsiniz. Looc modelinde kablo kamera ile bütünleşik olduğu için kamerayı konumlandırmanız açısından birazcık sizi sınırlandırabilir. Ama kablonun uzunluğu da üç metre olduğundan yine çok da kısıtlayıcı bir şekilde değil. Yine bayağı bir yerlere erişebiliyorsunuz bu kamerayla. Kameraları kullanmak için telefonunuza ve bilgisayardan kontrol etmek isterseniz uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Gerekli kurulum işlemlerini yaptıktan sonra bu uygulama içerisinden kameraların tüm özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. Uygulamanın Türkçe dil desteği olması da gayet iyi olmuş. İlk olarak Ranger Pro'nun kamera özelliklerine bakalım. Sonra Looc modelinin özelliklerine. Bu arada iki kamerada da iki megapiksel ve bin seksen p video kayıt yapabilme özellikleri var. İki kamerayı da yüz yirmi sekiz gigabaytlık S D kartlar ile kullanabiliyorsunuz. Ya da N V R depolama özelliğiyle kendi görüntülerinizi depolayabilir ya da bu markanın bulut servisine abone olup kamera kayıtlarınızı da bulutta saklayabilirsiniz. İki kamerayı da Wi-Fi üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Ranger Pro'nun Ethernet girişi olduğu için Wi-Fi harici direkt ağa da bağlayabilirsiniz.
Ranger Pro modeli üç yüz elli beş derece sağa sola ve doksan derece yukarı aşağı hareketi yapabiliyor. Bu sayede bir odaya koyduğunuzda sabit kameralara göre çok daha fazla yeri kontrol edebiliyorsunuz. Bu hareket kabiliyetinde bir de otomatik takip özelliğiyle kullanabiliyor olmanız da gayet iyi olmuş. Kamera kadrajda bir hareket algıladığı zaman otomatik olarak kaydetmeye başlıyor ve hareketini algıladığı kişiyi ya da objeyi takip edebiliyor. Ve bu durum olduğu zaman da telefonunuza bir bildirim gönderiyor. Siz de bu bildirimi aldığınız zaman ister direkt bu videoyu izleyebilir ya da direkt canlı görüntüyü de izleyebilirsiniz. Bu arada hareket algılama özelliğinin hassasiyetini ve algılamasını istediğiniz noktaları da seçebiliyorsunuz. Bu sayede atıyorum evde bir kedi ya da köpeğiniz varsa kaydı yaparken zemini algılamayacak şekilde ayarlarsanız bu sayede hani yanlış bildirimlerin de önüne geçmiş olursunuz. Ya da şimdilik aktif olmasa da gördüğüm kadarıyla bir abonelik ile yapay zekalı algılama özelliğini de alabiliyorsunuz. Bu özellikle görüntüde kedi, köpek ve daha otomatik algılama özelliğini boşuna tetikleyebilecek birçok şeyi ayrıştırıp sadece insan algılayabildiği bir serviste kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi şimdilik bu özellik henüz aktif değil ve tahminimce bu aktif olduğu zaman da aylık bir abonelik yapmanız gerekecek. Normalde bu kamera hareketinde telefonun kendi uygulaması içerisinde olan joystick ile manuel kontrolle yapabiliyorsunuz. Bir güzel özellik ise kameranın olduğu yerde bir panoramik fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bunu yaptığınızda ise joystick kullanmak yerine direkt bu fotoğraf üzerinde herhangi bir yere tıkladığınız zaman kamera hızla oraya bakabiliyor ve bu sayede de joystickle sağa sola yavaş yavaş döndürmekle uğraşmıyorsunuz. Bir dikkat etmek gereken şey, ben bu kamerayı montajlamadığım için bir webcam gibi masa üzerine koydum. Ama bunu bu şekilde kullandığınız zaman doksan derecelik yukarı aşağı bakma hareketinde birazcık sınırlıyor. Kamera koyduğunuz yerden aşağı bakamıyor. Bundan dolayı sadece yukarı bakabiliyor. Yani ancak tavana izleyebiliyorsunuz. Bundan dolayı kameradan en yüksek verimliliği almak için kamerayı ters bir şekilde yüksek bir yere asarsanız kameranın direkt altına da bakabilirsiniz. Yani bu sayede her yere rahatlıkla bakabilirsiniz. Bir de dikkatimi çeken bu kameradaki e, hareket özelliği güzel olsa da birazcık gürültülü çalışıyor. Ufak hareketlerde çok fazla ses çıkartmasa da uzun hareketlerde özellikle sessiz bir ortamdayken net bir şekilde sesini duyabiliyorsunuz. Yani atıyorum eve bir hırsız falan girerse bu kameranın sesine ilgisi kayabilir. Ama tabii ki de bu kamerayı koyduğunuz odada birçok yeri görebilecek şekilde montajlayıp takip özelliğini de kapatırsanız o zaman hırsızın da dikkatini çekmeyebilir haliyle. Ha bir de dikkat çekmek demişken normalde bu kameranın hemen altında bir led ışık var ve bu ışık genelde sürekli yanıyor. Hatta ben bunu böyle sürekli yandığını görünce yani dedim bayağı dikkat çeken bir şey bu yani. Hani hırsız girdiği zaman direkt ışığı görüp aha burada kamera var diyebilir. Hatta uygulamasından da kapatamayınca şaşırmıştım açıkçası. Ama sonra bilgisayara bunun programını kurduğumda bilgisayar programı içerisinden bu ışığı kapatabildiğinizi gördüm. O yüzden bu da aklınızda olsun, eğer bu kamerayı alırsanız bilgisayar uygulaması içerisinde kolayca kapatabiliyorsunuz.
Bir de atıyorum bu kamerayı kullanmadığınız ve kameranın önünde oturduğunuz bir dönemde gizlilik konusunda şüpheleriniz olursa bunun içinde gizlilik modu mevcut. Bu modu açtığınız zaman kameranın objektifi hareket edebildiği kürenin içerisinde lensini kapatacak şekilde saklanıyor. Bu sayede video kaydı ya da bir fotoğraf alamıyor kamera. Kamerada mikrofon olduğu için hem video kayıtlarını sesli olarak yapabiliyorsunuz hem de bu mikrofonlar sayesinde ek birkaç özelliği de kullanabiliyorsunuz. Bunlardan biri anormal ses alarmı. Bu özellik ile kamera sizin kuracağınız bir desibel limiti üzerinden ses duyduğu zaman otomatik olarak kayıt yapmaya başlıyor ve yine size bir bildirim gönderiyor. Bu da güzel bir şey aslında çünkü evde çocuğunuz ya da evcil bir hayvanınız varsa ve acil bir durum olduğu zaman anında haberdar olabilirsiniz. Tabi bu özelliği ek, keşke bir de kamera sesin geldiği yere otomatik olarak dönebilseymiş, süper olurmuş. Ama tahminimce böyle bir özellik için ek sensörler de gerekebilirdi ve yani tahminen bu kameranın fiyatını çok daha yükseltirdi diye düşünüyorum. Tabi yine de bu özelliğin güzel yanı size bildirim geleceği için yani kendinizi de joystick'ten manuel olarak kontrol edip sesin nereden geldiğine de bakabilirsiniz. Bir diğer güzel özellik de interkom özelliği. Bu sayede telefonunuz ya da bilgisayarınızdaki program ile kameranın olduğu yerdeki insanlarla iletişime geçebiliyorsunuz. Ve ses kalitesi olarak da gayet iyi çalışıyor. Hatta merak edenler için bir gelin size göstereyim nasıl çalışıyor.
Evet, şimdi size kameranın interkomdan ses kalitesi ne şekilde geliyor bunu göstereceğim. Onu göstermek için de e, buradan uygulamasından şuradaki tuşa basıyoruz. Evet, şu anda
interkom aktif. Ee, şu anda sesimi e, direkt kameradan duyuyorsunuz. Kameradan konuştuğunuz zaman karşı tarafa giden sesin kalitesi bu şekilde oluyor. Bayağı da yoğun bir ses gidiyor. Ee, şu anda sesimi kameradan duyuyorsunuz. Sizce nasıl? Kalitesi iyi mi? Yine bunlarla alakalı düşüncelerinizi aşağıda yorumlar kısmında bırakmayı unutmayın.
Bu kameranın bir avantajı da on metreye kadar gece görüşü özelliği olması. Gerçekten zifiri karanlıkta gayet rahat bir şekilde ortalığı görebiliyorsunuz. Bu modu da kendisi otomatik olarak yapabiliyor. Hava karardıktan sonra ya da kamerayı koyduğunuz odada hiç ışık olmadığı zaman kamera otomatik olarak gece moduna geçiyor. Bu sayede özellikle gece güvenliği açısından da çok faydalı olmuş. Bu özelliklere ek olarak telefon uygulaması içerisinde anlık görüntü ve video kaydı da yapabiliyorsunuz. Bu yaptığınız kayıtları da direkt telefonun içerisine kaydediyor. Eğer kamera ile S D kart kullanıyorsanız geçmiş içerisine girip hangi sürede ne olmuş onları net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yine bildirimler kısmından da girip geçmişe dönük olan tüm bildirimleri buradan yine görebiliyorsunuz. Mikrofonu açıp anlık kameranın olduğu yerin sesini de dinleyebilme özelliği var. Ve istediğiniz bir görüntüye on altı x dijital yaklaştırma yapabiliyorsunuz. Tabi haliyle bunun kalitesi pek iyi olmuyor. Ama en azından ne olup bittiğini görmeniz adına iyi olmuş. Bir de bu kamerayı güvenlik için aktif bir şekilde kullanırken alarmı da kurabiliyorsunuz. İsterseniz bu kamera içerisindeki mevcut bir alarmı çalıştırabilir ya da kendiniz özel bir alarm sesi kaydedip onu da çalmasını sağlayabilirsiniz.
Telefon uygulaması içerisinden bölge sınırını etkinleştirirseniz bölgeden çıktığınız zaman kameralar otomatik olarak aktifleşiyor. Hatta bu ayarladığınız bölgeye geri giriş yaptığınızda da kameraların kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Açıkçası telefon uygulaması da kullanım kolaylığı ve özellikleri olarak gayet başarılı olmuş. Ranger Pro güvenlik kamerası ev içerisinde kullanabilmek adına çok kabiliyetli ve güzel bir kamera olmuş. Bir tek hareket motoru tamamen sessiz çalışabilse çok daha iyi olurmuş. Ama fiyatına göre sunduğu özellikleriyle bence gayet başarılı. Şimdi looc modeline bakarsak da bu kamerada Ranger Pro modelinde olan tüm özellikler mevcut. Bir tek bu kamera sabit, yani joystickle sağa sola döndüremiyorsunuz. Ama bu kamerada açık havada kullanmaya yönelik bir kamera olduğu için ek birkaç tane daha özelliği bulunuyor. Kameranın I P altmış beş su ve toza karşı dayanıklılık sertifikası var. Ben en azından bu videoyu yapana kadar dışarıda kar yağarken kamerayı balkona kurdum ve gayet sorunsuz bir şekilde kullanabildim. Zaten eksi yirmi ile artı elli dereceye kadar sorunsuz bir şekilde çalışabiliyormuş. Bundan dolayı da açık havada sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bahsettiğim gibi kamera açık havada çalışmak için yapılmış olduğu için alarm özelliği de bayağı kuvvetli. yüz on desibellik bir sireni var. Yani bu ses ile de çevredeki herkesi ayağa kaldırmaya yetecektir. Ek olarak bu kamerada güçlü bir spot ışığı bulunuyor. Bu özelliği ister kendiniz manuel olarak açıp kapatabilirsiniz. İsterseniz de kamerada bulunan sensör sayesinde bir hareket algılandığında otomatik olarak çalışması yönünde ayarlayabiliyorsunuz. Bu ışık otomatik olarak sadece gece modundayken çalışıyor. Gündüz vakti gereksiz yere ışık açılmıyor. Bir de bu ışın kuvvetini de ayarlayabiliyorsunuz. Ya da bu ışın açılmasını istemiyorsanız da bu özelliği direkt kapatabilirsiniz. Yine bu kamerada Ranger Pro'daki gibi gürültü algılama özelliği var. Ancak şöyle bir dezavantajı var. Eğer ki kamera koyduğunuz yerde o gün atıyorum çok kuvvetli bir rüzgar varsa bu gürültü algılama ayarı pek iyi çalışmıyor. Çünkü mikrofona gelen rüzgar gürültüsünden dolayı sıkıntı var algılıyor kamera ve direkt kayıda başlıyor. Yani rüzgarlı bir günde ben bayağı bir bildirim aldım bundan dolayı. Sonra ses algılama özelliğini kapattım bu kamerada. O yüzden belki her koşulda bu özelliği kullanmak bu kamerada iyi olmayabilir. Bu ikili veya daha fazla kamerayı alırsanız uygulaması içerisinde tümünü görüntüleme ve aralarında geçiş yapabilme özellikleri de gayet iyi çalışıyor. Bilgisayar programı ile de sürekli kameraları takip edebiliyorsunuz ve gayet rahat bir şekilde de kullanabiliyorsunuz yine. İki kamerada dediğim gibi bin seksen p kayıt yapıyor ve H iki yüz altmış beş formatında kaydediyor. Bundan dolayı daha sıkıştırılmış videolar olduğu için çok fazla yer kaplamıyorlar. Bu açıdan iyi olsa da yani görüntü kalitesi olarak baktığınızda da fena değil ama tabii ki de böyle yakınlaştırdığınız zaman veya büyüttüğünüz zaman böyle inanılmaz bir görüntü almıyorsunuz haliyle. Yani sonuçta çok daha yüksek detaylı bir görüntü almak isterseniz yani bu markanın daha üst modellerine ya da işte daha çok daha pahalı olan güvenlik sistemlerine bakmanız lazım tabii ki de. Ama yine de gayet yeterli bir kalitede olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası özellikler olarak iki kamerayı da ben çok beğendim. Fiyat olarak baktığınızda da videoda yaptığım dönemde Ranger Pro'yu beş yüz yirmi dokuz T L'ye ve looc olan modeli de dört yüz doksan dokuz T L'ye alabiliyorsunuz. Tahminen bundan daha ucuz kameralar da vardır ama bu tip kameralarda yazılımın da çok önemli olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Hem Android hem iOS'ta hem de bilgisayarda kameraları rahat bir şekilde kontrol edebilmek bence büyük bir kolaylık olmuş.
Ve telefon uygulamalarında Türkçe dil desteği de büyük bir artı. Özellikle Ranger Pro ev için çok kabiliyetli ve güzel bir kamera. Looc modeli de evinizin dış kapısına veya garaj kapısına ek güvenlik için koyabileceğiniz gece görüşlü ve güçlü L E D aydınlatmalı iyi bir kamera. Hatta Looc modelinde interkom olduğu için atıyorum siz yokken eve bir kargo geldiğinde bu interkom üzerinden direkt kargocuyla görüşebilir veya atıyorum siz evdeyken yine kapıya biri geldiği zaman kimin geldiğini kapıya gitmeden de direkt görebilmek gibi artıları olan bir kamera. Bu arada gördüğüm kadarıyla bu markanın tam kablosuz çalışabilen ya da üç x yakınlaştırma yapabilen gibi böyle daha üst seviye modelleri de bulunuyor. Eğer ki daha fazla özellikli kameralar arıyorsanız o modellere de bakabilirsiniz. Evet, bu incelemenin de sonuna geldik. Bu kameralar hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Muadili kullandığınız ve memnun olduğunuz markalar ya da modeller varsa yine bunları aşağıda yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Yine her zamanki gibi bu cihazlar hakkında merak ettiğiniz her şeyi bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.